1 lira mendil, 1 lira, 1 lira. Mendil, 1 lira. Mendil isteyen mendil. Abla mendil 1 lira ister misin abla? Abi buyur. Hop, teşekkür ederim.
Dedeciğim bundan sonra dönme dolaba gidelim mi?
Benim başım dönüyor Can, biliyorsun. Sen kendin binersin. Ha?
Tamam dedeciğim.
1 lira mendil, mendil. 1 lira, bir bir. Mendil 1 lira. Mendil 1 lira. Abla bak mendil ister misin? Çok güzel mendil. Ya, ama bak vereyim.
Yakaladım oğlum seni. Bittin sen.
Düş be. O ne lan?
Siz kimsiniz?
Biz? Biz kim?
Sen yani.
Ne olmuş bana?
Çocuğa bak. Aynı ben. Karşımda ayna var diyeceğim de açısı tutmuyor.
Nenem insanlar çift yaratılmış derdi. Vallahi doğruymuş. Sen aynı bensin be.
Ben de çok şaşırdım. Siz aynı bensiniz.
Sen niye böyle konuşuyorsun ya?
Nasıl yani?
Ya böyle işte. İncelip incelip kopamıyormuş gibi.
Efendim?
Neyse ya. Boş geç.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Te Allah'ım ya. Öğrenebilirsiniz tabii. Adım Memo. Seninki ne?
Benimki de Can. Memnun oldum. Ha, tamam ben de memnun oldum hadi.
Hop. Hadi ben kaçtım. Eyvallah.
Güle güle.
Hop. Nereye bakalım? Bittin sen oğlum. Bittin. Anne! Koş, koş.
Anne! Koş! Anne!
Vay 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 vay. Ulan para gözün çıksın be. Ya millet ne hayatlar yaşıyor anasını satayım.
Hurdacı. Bir baksana.
Abi ben gidiyordum zaten.
Gitme gitme, bir şey göstereceğim içeride sana.
Ne göstereceksin?
Hurda kardeşim, hurdacı değil misin sen?
Aha tabii tabii. Ha öyle söylesene ya.
Ne anlıyorsan sen.
Vallahi işte şimdi dünyanın bin bir türlü hali var yani, her şey olabilir değil mi? Ben o zaman şöyle gireyim. Öf, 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 öf. Bu ne oğlum ya? Cennet mi lan burası? Tabii ya. Bunlar aslında ölmüş, cennete düşmüşler. Oh.
Bunlar işte. Ne verirsin hepsine?
Bakalım. Şimdi bunların geneli hurda aslında. Yani çok bir işe yaramaz. Bunlar kiloyla gidiyor bizde, biliyor musun?
Hikaye anlatma, kısa kes. Kaç para?
Vallahi hepsine sana temiz bir 100 kağıt veririm, o da senin güzel hatırın için.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo, niye dalga geçeyim ya? Ha şimdi sen bunları attırmak istesen nakliyeciye vereceksin zaten dünya para.
Yürü kardeşim yürü. Benim tepemin tasını attırmadan yürü.
Tamam bir dakika dur. Tamam ya 110 olsun ya, gel.
2000 verdiler satmadım. Seninle hiç uğraşamam. Hadi yürü.
Tamam dur o zaman. Hadi en son 120, o da senin güzel hatırın için son.
Elimin tersiyle bir çakarım şimdi. Defol hadi.
Tamam ya, Allah Allah. Harbiden cennet ha. Bu öküz de cehennem zebanisi. Ha buraya araya karışmış. Tipe bak. Vay vay.
Artist. Vallahi görecektin ikimizi. Görseydin ikiz zannederdin ha. O kadar benziyoruz yani. Ama o kesin var ya zengin çocuğu. Öyle şık mık giyinmiş.
Memo!
Gel hayır gel.
Koş!
Ne oldu kanka?
Sizinkiler ev sahibiyle kavga ediyor.
Koş koş koş.
Ya yok diyoruz Ali abi, yok. Ne yapacaksın yani, canımızı mı alacaksın ya?
Ben anlamam Osman. Kaç aydır kira vermiyorsun. Boş boş da oturuyorsun. Boşaltın evimi.
Ya nereye boşaltalım abi, el insaf.
Yeter ya. Bu iş amma uzadı. Toplan şunları. Hadi.
Ne yapıyorsun ya?
Bırak şunu.
Ya bıraksana. Bıraksana abi. Ya bırak abi.
Bırak şunu.
Abi bıraksana şunu. Ya bırak, olacak iş mi, sandalyeyi alıyorsun ya?
Ya kemik kemik.
Ya bırak bırak sen.
Bırak şunu diyorum.
Bırak şunu ya.
Bırak.
Abla!
Görürsünüz siz, geleceğim.
Karakola geldik ya benim içimde bir ürperti oldu yine, tüylere bak diken diken.
Neden acaba?
Komiserim, dediğim gibi. İnsan gibi kira istedim bunlardan. Hepsi birden bana saldırdı. Baksanıza komiserim gözüme ya.
Asıl onlar saldırdı komiserim. Yani izinsiz girdiler evimize. Resmen haneye tecavüz yani.
Ulan ev benim değil mi? Çıkın evimden.
Çıkmıyoruz. Çıkar da görelim.
Komiserim görüyorsunuz işte bunlar böyle ya.
Onlar başlattı.
Anneme vurdular.
Köpekle saldırdılar.
Eşyalarımızı kırdılar.
Yeter. Yeter ya. Atarım hepinizi içeri şimdi.
Vallahi bizim suçumuz yok komiser amca.
Atmayın bizi evimizden. Ben çalışıyorum. Kağıt topluyorum. Mendil su falan satıyorum. Annem de çalışıyor. Dayım zaten hapisten yeni çıktı.
Onu demeyeydin iyiydi.
Yok, o da çalışıyor. Namusuyla yani. Yani hurdacılık yapıyor. Sihirbazlık da yapıyor bazen. Yani komiser amca, biz öderiz kiramızı. Atmayın bizi evimizden. Ne olur be komiser amca.
Tamam tamam. Üzülme, hallederiz. Annem baban mı?
Yok, ben dayısı oluyorum kendim.
Ben annesiyim.
Benim babam yok.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Bak kardeşim, ev sahibi olabilirsin. Kiranı da ödememiş olabilirler. Haklı da olabilirsin. Ama sen hakim değilsin. Kendi başına tahliye kararı alamazsın.
Ama komiserim.
Hele icra memuru hiç değilsin. Öyle vatandaşın eşyalarını kapının önüne koyamazsın. Anladın mı?
Komiserim, kiramı ödeseler zaten sorun yapmayacağım ki.
Ödeyeceğiz komiserim. Vallahi ödeyeceğiz. Şeref sözü yani.
Hadi hadi tamam. Anlaşın aranızda. Tamam mı?
Baş üstüne komiserim.
Komiserim, vallahi billahi bunlar kira falan ödemez. Aha da buraya yazıyorum komiserim.
O zaman usulüyle gidersin, şikayette bulunursun. Öyle zorba gibi kapıya dayanırsan hakkında işlem yaparım, hakimin önüne çıkartırım seni.
Büyüksün komiserim. Ver o elini öpeyim.
Tamam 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 tamam. Hadi hadi. Hadi bakalım.
Yaren.
Ya bir duy kızım, camı kıracağım ya.
Ne arıyorsun lan sen burada ha?
Hiç. Hava alıyorum.
Neden burası Osman ha? Buradan başka hava alacak yer mi yok?
Yok. Yani şey bura tam böyle Marmara'yla Karadeniz'in havalarının çakıştığı yerde. Ben böyle geldim buradan bir oradan bir oradan alayım kokteyl hesabı yani.
Yalnız dikkat et de o hava çarpmasın seni ha.
Çarpmaz çarpmaz, sen rahat ol.
Aldın mı havanı?
Aldım.
Hadi yaylan o zaman.
Olur.
Osman. Seni var ya gözüm hiç tutmuyor hiç.
Olur olur olur. Zamanla tutar, zamanla olur.